Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım Halis. Bugün size e, bir tuzak yapımını öğreteceğim. E, başlayalım arkadaşlar. Şimdi e, dört şekilde dört blok buradan kırıyoruz. üç blok buradan. Arkadaşlar şuraya bir kızıl taş. E, şuraya şundan şuraya istediğimiz bir blok koyabiliyoruz arkadaşlar. Hmm, ben şundan istiyorum. Arkadaşlar sonra kızıltaş meşalesi. Kızıltaş meşalemizi de aldık. Ee, şimdi arkadaşlar şuraya kızıltaşımızı koyacağız. Sonra arkadaşlar buraya olabildiğince aşağı kazın. Sonra arkadaşlar en altına en altına şuraya bir lav dökün. Bayağı şey yapmışız. Sonra arkadaşlar şuraya bir yapışkan piston. Yapışkan piston. Yapışkan piston. Ee, şuraya aynı şekilde bundan. Ve arkadaşlar basınç plakası. Arkadaşlar şimdilik olmadı da bir saniye şimdi yapacağım. Ee, arkadaşlar şimdi burayı ev görünümünde görünümünde yapalım. Şöyle. Şöyle. Hı. Arkadaşlar şuraya basınç plakası. Böyle en alta düşüyorsunuz ve geberiyorsunuz. Şimdi ben Hı. Sonra şunu şuraya koyalım. Şunu da şöyle belli olma, belli olmayacak bir şekilde bir şey yapalım. Şunu bir dizelim.
Evet arkadaşlar, tuzağımız böyle. Evet, e, herkese iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.